Ya bir hastaneye falan mı gitsek belki, yani ciddi bir şey var.
Yasemin. İyiyim ben. Sen burada mısın lan hala? Ne işin var lan? Karışma bir dakika Yasemin. Ne istiyorsun lan sen bizden ha? Ne istiyorsun oğlum sen bizim mutluluğumuzdan? Sen en başından beri benim aşık olduğum kadınla arama girmeye çalıştın. Üstelik beni yok sayarak.
Çünkü sen yok hükmündesin Ferit. Sen normal biri değilsin.
Sen çok mu normalsin? Ha? Benim evleneceğimi bildiğin kadına sofralar hazırlayıp aklını başından almaya çalıştın. Her fırsatta aramıza nifak soktun. Onu bana karşı sürekli doldurdun, uzaklaştırdın. Bir üstüne gelmiş zorla kaçırmaya çalışıyorsun. Ama kopmadık işte.
Nasıl kopmadığınızı da söylesene. Yasemin'i tehdit ederek zorla nikah masasına oturttun.
Hala görmek istemiyorsun bazı şeyleri. Ben kendi annemi aşık olduğum kadın için hapse bile attırdım. O istesin tam olarak şu an burada canımı veririm. Anlıyor musun beni? Ama sen kuyruğu sıkıştığı anda koşa koşa Yasemin'in kardeşini polise ihbar ettin. Yasemin üzülür mü diye düşünmedin bile. Çünkü sen çıkarların olmadığı sürece karşındaki insanı tanımıyorsun. Çünkü sen kimseye bağlanmamışsın. Çünkü sen bu hayatta sadece kendini seviyorsun. Bense Yasemin'i.
Peki Yasemin? O da seviyor mu seni?
O yüzden yanımda ya zaten. Sence de çok açık değil mi? Hı? Hala bunu anlayamıyorsun. Hala bunu kendine itiraf edemiyorsun. Bak Çınar, eğer canına susamadıysan bir daha bizim etrafımızda dolaşma.
Ne yaparsın Ferit? Beni de mi öldürürsün yoksa?
Çınar yeter artık. Git hadi.
Niye Yasemin? Daha yeni gerçekleri konuşmaya başladık.
Sadece bir tane, sadece bir tane gerçek var Çınar. Ona Yasemin benim karım ve sen ondan uzak duracaksın.
Yasemin senin karın değil Ferit ve bunu sen de biliyorsun.
Bak ne düşünürsen düşün umurumda bile değil Çınar. Ben Yasemin'e kapıyı açtım ama o gitmedi. Hala benim yanımda. Ben sana da bunu kaç farklı şekilde anlatacağım ya.
Yasemin seninle kalmayı seçti, evet. Çünkü Yasemin senin bir katil olduğuna inanıyordu. Çünkü Yasemin seni içeri attıracak delili bulmaya çalışıyordu. Çünkü Yasemin en başından beri benimle birlikte hareket ediyordu Ferit. Şimdi anladın mı?
Doğru mu bu? Bir saniye ya. Sen evliliğimize tekrar bir şans veriyorum dedin. Senin bundan sonra yanında olacağım dedim bunun için. Bir şey söylemek zorunda değilsin.
Ferit.
Hatta bundan sonra yanında olmak zorunda bile değilsin. Çünkü ben seni o kadar çok, o kadar çok seviyorum ki yanımda seni mutsuz görmeye katlanamam.
Nereye?
Hava alacağım biraz. Döndüğümde gitmiş olursunuz zaten.
Yeter artık Yasemin, gel gidelim şuradan.